MyCryptoRadio Haber.
Three Arrows çöküşünden olumsuz etkilenen ve iki bin yirmi ikinin Haziran ayında platformdan çekimleri durduran kripto borç verme platformu Celsius, müşterilerinin bir bölümü için ödemelere başlayacağını açıkladı. New York Güney Bölge Mahkemesi'nin de onayladığı bin dört yüz yirmi sayfalık belgede platformda varlıkları kalan önemli sayıda kullanıcının gerekli güncellemeleri yaptıktan sonra fonlarını çekmeye başlayabilecekleri belirtildi. Kullanıcıların K Y C ve A M L güncellemelerini yapmaları gerekirken gaz ücretleri de yine çekim yapacak kişi tarafından ödenecek. İçeride gaz ücretini karşılayamayacak rakamda kripto parası olan kişi ise çekim için platforma para yatırmak zorunda kalacak. Şirket ayrıca ilk etapta yaşanacak yoğunluktan ötürü çekim işlemlerinde yavaşlama ya da durma gibi problemlerin de görülebileceğini belirtti. Ünlü Çinli milyarder Jihan Wu'nun kripto para şirketi Matrixport, Bitcoin'in yıl sonuna kadar kırk beş bin dolar seviyesine ulaşabileceğini öne sürdü. Raporda kripto paraların yılın ilk haftalarında sergilediği pozitif performansa dikkat çekildi ve geçmiş senelerdeki verilere bakıldığında bu durumun iki bin yirmi üç yılı boyunca devam edebileceği iddia edildi. Söz konusu raporda A B D'deki kurumsal yatırımcıların boğa yönlü oyuncular olarak kripto para piyasasına dahil olduğu belirtilirken, Bitcoin'in Ocak ayı içerisinde yaşadığı yüzde otuz sekizden fazla yükselişin sebebi olarak da kurumsal yatırımcıların iştahı işaret edildi. Güçlü bir Ocak ayının ardından Bitcoin'in düşüşe geçtiği tek yılın fiyatların boğa piyasasında zirve yaptığı iki bin on dört yılı olduğu belirtildi. Bu göstergeler ışığında fiyat tahmini yapılan raporda Bitcoin fiyatının yıl sonuna kadar iki katına çıkabileceği yönünde yüksek bir istatistiksel olasılık olduğu belirtildi. F T X ve BlockFi'nin iflası sonrasında büyük zorluk yaşayan ve müşterilerinin para çıkışlarını karşılamak için birçok varlığını satmak zorunda kalarak son çeyrek raporunda bir milyar dolar zarar açıklayan Silvergate'in imdadına BlackRock yetişti. on üç trilyon dolardan fazla varlık yöneten şirket, A B D Emtia Vadeli İşlemler Komisyonu'na yaptığı bildirimde Silvergate'deki hisse oranını yüzde yedi nokta ikiye çıkardığını duyurdu. Öte yandan BlackRock, Çin'in Google'ı olarak da bilinen teknoloji şirketi Baidu'daki hisselerini de arttırdığını açıkladı. Twitter'ın kurucu ortağı Jack Dorsey tarafından desteklenen ve Nostr tarafından geliştirilen merkeziyetsiz sosyal medya platformu App Store ve Google Play Store üzerinde yayına girdi. Sansürsüz bir sosyal medya platformu olmayı amaçlayan Damus, Bitcoin Katman iki Lightning Network aracılığıyla yerleşik ödeme sistemini de destekleyecek. Öte yandan şirket geliştiricileri tarafından yapılan açıklamaya göre platform, App Store listelenme sürecinde zorluklar yaşadı ve daha önce üç kez geri çevrildi. GitHub sayfasındaki bilgiye göre kırk dört farklı geliştirici tarafından titizlikle tasarlanan platform, Ethereum kurucu ortağı Vitalik Buterin, A B D Ulusal Güvenlik Ajansı sırlarını ifşalayan eski C I A çalışanı Edward Snowden ve Bitcoin destekçisi A B D Senatörü Cynthia Lummis tarafından piyasaya çıkmadan önce test edildiği belirtildi.
Dünyaca ünlü dev banka H S B C, kripto endüstrisine dair tokenlaştırma yöneticisi gibi önemli iş ilanları yayımlayarak sektöre girme niyetini açıkça ortaya koydu. Kripto sektörünün değişimi ve risk iştahı nedeniyle bir takım pozisyonlara ihtiyaç duyulduğunu belirten banka, dijital varlıklar yeni bir konu olduğundan işe alacağımız tokenlaştırma yöneticisinin yüksek değerli, stratejik bir çabaya katkıda bulunan karmaşık işlerini yönetmeli ve proje kararlarını verebilmesi gerekecektir dedi. İş tanımında adayların H S B C'yi dijital varlıklar stratejisinin ilerletilmesinde lider ve yenilikçi olarak konumlandırmak adına şirketi dışarıda regülatörler, müşteriler ve dijital varlıklar ekosistemi nezdinde temsil edeceği belirtildi. Aynı zamanda dijital varlıklar için ürün müdürü pozisyonunda başarılı olan adayların kripto para gündemini yönlendirmekten sorumlu olacağı da açıklandı. Bülteni kapatırken döviz, altın ve emtia fiyatlarına baktığımızda dolar on sekiz lira seksen bir kuruştan alıcı bulurken euro ise yirmi lira kırk dokuz kuruş seviyelerinde. Gram altın bin yüz altmış beş lira, çeyrek altın bin sekiz yüz yetmiş üç lira, yarım altın üç bin yedi yüz kırk yedi lira, tam altın ise yedi bin dört yüz doksan dört lira. Gümüşün gramı on dört lira yirmi beş kuruş, Brent petrol seksen dört dolar seksen sent seviyesinde. MyCryptoRadio Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri aktardık. Herkese bol kazançlı günler.
MyCryptoRadio Haber sona erdi.